Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni niyetlerle karşınızdayım. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzellikler sizi bulur inşallah diyerek güne başlamak istiyorum. Günaydın tabii ki. Hayırlı işler, bol kazançlar da diyelim. Biraz geçe kalmaya başladım zaten artık. Okullar açıldı. İnşallah normal düzenime ben de geleceğim. Hemen falımızı açıp sizlere bugünkü falı iletmek istiyorum. Bakalım neler var dileklerimizde. Oo, ailede neler var böyle? İkili ilişkilerde sorun, ikili ilişkilerde sıkıntı, düşüncesel olarak anlaşamama, ağız dalaşı, kavga, ne ararsanız var. Konu ne? Konu ne? Konuya bir bakalım, konularda neler var. Ya öncesinde de tartıştığınız konular bugün için aslında bayağı bir ayyuka çıkmış. Artık iki kişi arasında bedensellikten çok tamamen dır dır bır bır hır hır durumları var. Karşınızdaki kişiyle alakalı birbirinizi göremediğiniz, sadece problem odaklı olarak yolunuza devam ettiğiniz görünüyor. Sorun neyse, problem neyse o konu üzerinde devamlı tartıştığınız bir süreç var. Aslında birbirine değer veren, birbirini seven insanlar olarak görünüyorsunuz. Ama girmiş olduğunuz bu süreç bir süredir sizin içerisinizde, yani sizin hayatınızda büyük sıkıntılar yaratmaya başlamış. Alttan alta bunu öncesinde fark ettirmeden, göstermeden gidilen bir süreç bugün için artık çevresel olarak da bilinen bir süreç olarak çıkıyor. Burada boşanma olarak değerlendirmiyorum. Burada sanki birliktelikte çözülemeyen konulardan dolayı birbirini yiyen iki çift görünüyor. Karşınızdaki kişi zaman zaman dışarıya kaçıyor, uzaklaşıyor, yola bile gidiyor olabilir. Ama dediğim gibi yani birbirini seven ama birbiriyle anlaşamayan çift olarak görünüyorsunuz. Burada ben alttan alta da bakmam gerekiyor. Şimdi burada size baktığım zaman arada çocuk var zannedersem ya da arada değer verdiğiniz bir insan var. Bu kişi sizi destekliyor. Yani ayağa kalkıp bu kişiyle birlikteliğinizi ya da evliliğinizi sürdürmeniz için destek sağlıyor. Ama siz geri planda kalmak istiyorsunuz. Yani yanaşmak istemiyorsunuz. Ben bu konulardan çok sıkıldım, çok yoruldum ki parasal konular da var bu konunun içinde. Geri çekilme eğilimi içerisinde nasıl biliyorsa öyle yapsın, nereye gidiyorsa gitsin hali var. Karşınızdaki kişi bir kişiden güç alıyor. Bu ailesinden de olabilir, çevresindeki bir arkadaşından da olabilir. Ama aldığı bu güç ile hanenizden adım atıp dışarıya çıkamıyor. Yani gene dönüp dolaşıp aileye geliyor olarak çıkıyor.
Bunu sevgili olarak değerlendirecek olursam eğer ben, birlikteliğinizde bir süredir sıkıntılar yaşanmış, artık bu sıkıntılar tamamen ayyuka çıkmış. Sıkıntılarınız var, sorunlarınız var, çözemiyorsunuz. Gözleriniz kapalı, ağızlar çalışıyor sadece olarak çıkıyor. Yani sevginizden çok arada kalmış olan konular konuşuluyor. Burada sinsice olan konular da var yalnız. Altında bir tilki görseli de var. Sinsice olan konulardan dolayı aslında iki tarafta birbirine adım atmıyor ve süreç sıkışıp kalmış olarak çıkıyor. Şimdi bu konu her neyse bu bir ay, 1,5 ay, 2 ay çözülebilecek bir konu değil arkadaşlar. Burada karşınızdaki kişi bir yola gitme peşinde bir de. Yani sanki yeni başlangıçlar, yeni bir şeyler yapma peşinde. Yani sizi bırakıp uzaklaşabilir aslında. Hani böyle bir döngü de olabilir hayatınızda. Çünkü burada tamamen sıkışmış. Bununla ilgili çözüm falda bile en iyi ihtimalle yol görselleriyle çıkıyor. Burada şişmiş, sıkılmış ve kavgadan da yorulmuş çıkıyorsunuz. Ama tabii ki bugünler geçecek. Şimdi burada falımızda çıkmıyor olması bundan sonrasında bu şekilde devam edeceği anlamına gelmiyor. Aslında burada şu da var. Tam bu arada sıkıştığı için bu konular sizin hayatınızda öncelikli. Onun haricindeki konularda da bazı yeni başlangıçlar yapma derdiniz var. Aslında şurayı ona yorumlasak ters giden ilişki sürecinizi Ekim ayı itibariyle bir sonlama durumunuzda söz konusu olabilir. Bu sonlama karşılıklı uzaktan konuşmalarla çözülebilecek bir konu gibi görünüyor. Hani bir araya geldiğiniz zaman siz birbirinizi yiyorsunuz çünkü. O yüzden uzaktan bir konuşma, görüşme, bu sefer çünkü daha şeysiniz, daha böyle uzattığınız konularda karşı tarafa daha güzel kendinizi ifade ediyorsunuz. Aslında burada ilişkinizde bir sorun yaşıyorsanız karşılıklı bir araya gelmemeniz daha doğru aslında. Hani konuşmak kavgaya sebebiyet verdiği için konuşmalardan biraz uzak durmak ve günü yaşamak en doğrusu aslında bu falımızda. Çok yukarıda, yani çok üstlere çıktığı için artık bayağı bir içerisinde çıkıyorsunuz. Kendinize göre sorunlar ve sıkıntılarınız var. Kararsız kaldığınız noktalar var. Bu konuda destek almadığınızı düşünüyorsunuz. Karşı tarafta tamamen size aslında bu konularla alakalı arkasını dönmüş. Kendi hayatını çözmeye çalışıyor olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani burada aslında sizi bırakmaya çalışan bir insan da olabilir bu. Çünkü arkasını dönmüş, siz ona dönmüş bir şeyleri anlatmaya, ifade etmeye çalışırken karşınızdaki kişi biraz daha böyle bir arkasını dönmüş, geleceğine bakmaya çalışıyor. Geleceğin sizinle olmadığını bile düşünüyor olabilir. O yüzden eğer böyle bir ilişkiniz varsa biraz sakinlik diyorum. Çünkü Ekim ayında karşılıklı sakin konuştuğunuz zaman bir yol açacaksınız. Bu boşanmaya gider mi? Boşanmaya gider arkadaşlar bu. Çünkü hiç anlaşamadığınız görünüyor. Konular artık birbirine girmiş, çıkışı olmayan bir süreç olarak çıkıyor.
Benim bir ilişkim var ama bu ilişkimde ben adım atamıyorum. Karşımdaki kişi elini uzattı bana. Gel bir şeyler yapalım, gel bir şeyler edelim diyor. Ama ben yapamıyorum. Geçmişte bir kişiye takıldım gibi bir niyetle. Bu ilişkim benim nereye devam eder? Bu insan beni çok istiyor ama ben tıkanıklığımı çözemiyorum diyen bir kişiyseniz şayet, karşınızda duran kişi çok hayırlı bir kişi. İsminde E harfi var bir kere, o görünüyor. Siz ne kadar geri dönerseniz dönün, gerideki insanlara bakarsanız bakın, dönüp dolaşıp bu insanla bir yola gireceksiniz. Bugünkü falımızda aslında bir kötü bir iyi olay var. Bugün sevmediğinizi düşündüğünüz kişiyi yarın öbür gün sevmeye başlayacaksınız. Karşınızda ince naif görsellerde çıkıyor bu kişi. Bu kişiyle bir yolunuz olacak. Uzun süreli bir ilişki de diyebilirim ben buna. Bu ilişkide aslında siz değişken, o sabit fikirli olarak çıkıyor. Yani ne istediğini bilen bir kişiyle karşı karşıyasınız. Ama siz değişkenlik durumunda olduğunuz için ve geçmişte kalp kırıklıkları, sevgi bağında ciddi sorunlar yaşadığınız için ilişkide kendinizi veremiyor olarak görünüyorsunuz. Bir ay, 1,5 ay içerisinde bu ilişkiye kendinizi vereceksiniz. Aranızdaki bağ bugün çok ince görünüyor ama yarın öbür gün bu ilişkide güzel sebep, sonuç ve gelişmelerle yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Bu da ikinci ilişki görseliydi. Bunun haricinde en büyük sorun şurada ortada duran sorunu çözmeye çalışan insanlar, ne yazık ki burası çok sıkıntılı. Bugün için yol planları yapılıyor. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama kafanız o kadar karışık ki bu konularla alakalı öteleme durumu var. Yani bugün için ben şunları yapmak istiyorum, yola gitmek istiyorum, şunu başarmak, şunu yapmak istiyorum diyorsanız ötelenecek konular olarak çıkıyor. Bu ay parasal konularda bir durağanlık söz konusu. İş konularında da aslında durağanlık söz konusu. Burada elinizde malınızla alakalı yanan, yani devam eden bir süreç var. Malınızla alakalı parasal anlamdaki süreçte elinizi bir şeylere koyup çözmek istiyorsunuz ama çevrenizden bir baskı var. Ne baskısı bu? Sanki sizden farklı düşünen insanlar var. Hani siz bu malı satmak istiyorsanız eğer yanınızdaki insanlar hayır diyorlar. Siz bir mal almak istiyorsanız ya da malınıza yatırım yapmak istiyorsanız çevrenizdeki insanlar hayır diyorlar. Oysa ki sizin elinize attığınız ve yapmaya çalıştığınız şey bugün için doğru. Bundan sonrası için de önünüzü aydınlatacak bir konu. Burada çevrenizdeki insanları ikna edebileceğinizi düşünmüyorum. Bildiğinizi okuyor olarak görünüyorsunuz ama bu yapacağınız yeni başlangıç, bu konularla alakalı yeni başlangıç bence sizin için hayır getirecek. Çünkü ortada yanan bir ateş, alevlerinin yukarıya çıkması, çözümlenecek bir konunun süreç içerisinde biraz da tabii ki mücadeleyle çözümlenebilecek açık bir yola çıkıyor. Çevrenizdeki insanlar sizin kadar iyi düşünmüyorlar ya da görmüyorlar ki biraz size ters davranıyorlar. Bu başlangıcı yapmamanızı istiyorlar. Ama Ekim ayında bu konularla alakalı çok yoğun bir şekilde çalışmaya başlayacaksınız. Çok havada kalmış konular, bir süredir uzatılmış konular olarak çıkıyor. Bu konularda güzel gelişmeler için biraz mücadele yapıp sonrasında da güzel gelişmeler alacaksınız. Bugün karanlıkta, sıkıntıda üstüne yükler yüklenmiş bir konu olarak çıkıyor ama yarın öbür gün elinizde temiz olarak alacaksınız bunu. Bence yapmak ya da başlatmak istediğiniz konu her neyse Ekim ayında bu konuyla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız ve başlatacaksınız. Bu da aslında sizin hayatınızda bir enerji. Ateş aynı zamanda bir enerjidir. Bir enerji, bir hareketlilik getirecek, keyif alacağınız aslında ama mücadele etmeye de devam edeceğiniz bir süreç olarak görünüyor. Şimdi bazen fallarda balık para olarak çıkar, bazen de duygusal anlamda çözemediğimiz sıkıntılar olarak çıkar. Bunu ayırmak için çevresine bakarız. Bugün için falımızda bir balık görseli var ama çevresel anlamda sıkıntı yaşadığınız duygusal bir konu olarak görünüyor. Gitgelli bir konu olarak görünüyor. Yani duygusal bağ içerisinde olduğunuz kişilerle bağınızı koparamadınız. Bunların da size yük olduğu bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Geçmiş bağlarınız da bu kişiyle çok kuvvetli olabilir. Çünkü geçmişten alıp geleceğe koymaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki kişi ikilemler yaşıyor. Sırtınızda taşımaya çalışıyorsunuz bu insanı. Ama bu süreçler sizi geleceğe taşımayacak. Olduğunuz yerde saymanızı ve bu insanla mutlu olmaya çalışmanızı sağlayacak. Çalışacaksınız. Karşı taraf çalışmıyor arkadaşlar. İkilemde kalmış. Ben buyum, ben böyleyim, ben şuyum diyen bir kişi var ise eğer hayatınızda bu kişiyle mücadeleye devam ederseniz önce kendi fikir ve düşüncelerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Yani bu kişi size ne kadar değer veriyor? Bu kişi sizin için neler yapabilir? Ben onun için hayatımı ortaya koyarım gibi düşünmeyin. Hayat sizin hayatınız. Birçok insan çıkacak. Burada bir kişinin yüklerini, bir insanın yükünü çok fazla üstünüze aldınız, kafanıza taktınız. Bu konulardan dolayı da hayatınızı düzgün bir şekilde yaşayamadığınız görünüyor. Ama bu değişir mi? Değişir. Ama yolunuz uzun. Yani öyle Ekim Kasım diyemeyeceğim. Ocak, Şubat, Mart ayları itibariyle bazı şeyler değişecek hayatınızda ama bu değişimde karşınızdaki kişiyi küçültmeniz gerekiyor biraz gözünüzde. Çünkü önünüze çok engel duruyor. Sanki böyle onu kavramışsınız, yengeç pençesi gibi tutmuşsunuz, bırakmak istemiyorsunuz ama bu bırakılmama konusu sizin hayatınızda bir durağanlığa, geçmişe bağlı kalmaya, gelecek için adım atmamaya sebebiyet veriyor. Bunları düşüneceksiniz, taşınacaksınız, gene mücadele edeceksiniz ama Ocak ayı geldiğinde bu konularla alakalı artık bir dakika diyeceğinizi düşünüyorum. Burada çünkü yeni bir yol başlangıcı da var. Bugün aslında falımıza baktığım zaman ilişkilerde yaşanmış olan sıkışık sorunların artık görülmesi gerektiğini gösteriyor. Yani görmeniz ve bir çözüm bulmanız lazım. Hayat bize zorlukları getirir. Zorlukların arkası da refahtır, ferahtır. Yani siz bugün yaşamış olduğunuz zorluklarla mücadele ederek önünüzde güzel yollar açacaksınız, aydınlanacaksınız. Ama bunun için ciddi mücadele gerekiyor ve gerçekleri de biraz görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ilişkilerde.
İçiniz zaten ilişkilerle ilgili müthiş kabarmış. Ben bir dilek tuttum ama bu anlattıklarınızla bu faldaki dileğimin hiç alakası yok. Para konularında tutulmuş bir dilekse, şimdi burada bir görsel var, onu yakalamaya çalışıyorum ki toparlayıp anlatayım. Para konularında bir görselse şayet, bugün için ortada olan bir konu, işinizle ya da kariyer hayatınızla alakalı bir konu var ama kafası yok. Yani bu ne demek? Tutmuş olduğunuz dilek her ne ise hızlıca bir şeyler yapmaya çalışmışsınız ama karşı tarafta, yani konunun başında mantık mı yok? Yani siz atıyorum kariyerinizde yükselmek istiyorsunuz ama bunun için hiçbir şey mi yapmıyorsunuz? Ya da işte birilerinden bir beklenti içindesiniz ama karşı taraf bunu düşünmüyor ki, haberi mi yok gibi. Böyle yani niyet ettiğiniz konuda attığınız adımlarda karşı tarafta kafa olmaması demek, düşünce olmaması demek ya da düşünceyle yapılacak bir şey olmaması demek. Mücadele etseniz de bunu başaramazsınız demek. Burada tuttuğunuz dilek her ne ise bir strateji uygulamışsınız ama Mayıs ayına kadar, kolay kolay çıkmaz fallarda 3, 4, 5 ay çıkar ama Mayıs ayına kadar bu konuda mücadele edersiniz. Burada konuda bir terslik var arkadaşlar. Bu terslik de genel olarak çekiştiğiniz, didiştiğiniz, bazı düşünceleri kabul etmediğiniz, direttiğiniz konularla alakalı, inat ettiğiniz konularla alakalı aslında şöyle oturup bir düşünmeniz lazım. Hayır mı, şer mi? Hani ne kadar hayrınız olacak bunu düşünmeniz gerekiyor aslında. Bugünkü tuttuğunuz dilek eğer kariyer hayatınız, iş ve para konunuzda hayrınıza olup olmadığını bir düşünmeniz lazım. İlişkiler konusu kapalı. Bakın burada kapalı gene en az 2 ay kapalı. Sonrasında bir kişi tek kalmış, önüne bakmaya çalışıyor. Önünden giden bir insan var. İnsanlarla olan ikili ilişkilerinizde bu aralar kendi iç dünyanıza kapanmış, çevrenizde olan ilişkilerinizi çok fazla aktif tutmamaya çalışıyorsunuz. Biraz sıkıntılarınız var. Bu sıkıntıları aşana kadar da bu süreci atlatmaya çalışacaksınız. Burada 2 tane güzel haber var ama bu haberler ilerleyen süreçte, yani bu ay için çok güzel haber olacağını düşünmüyorum. Parasal anlamda işiniz normal bir şekilde devam ediyorsa şayet aynı şekilde devam edecek. Önünüzde açılan yollar var. Bunlar güzel gelişmeler. Niyetin dışında iş için dinleyenler için bunu söyleyebilirim ama niyet konularını başında söylediğim gibi. Burada gene evlilik ve ilişkiler konusunda E harfi çıkmış.
Eylül, Ekim de diyebiliriz aslında. Devamlı bir koşuşturma hali var. Bu koşuşturmayla da bir şeyler çözülmeye çalışılacak ama parasal anlamda sıkışıklık da var. Bu sıkışıklıkların aşılması da bir Kasım ayını bulur arkadaşlar. Ondan sonra rahatlıyor ama. Sevinç gözyaşları da zaten Aralık ayında geliyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Bugün ilişkiler konusunda dediğim gibi daha çok bir yoğunluk vardı. Parasal konular görünmüyor çok fazla. Yani iyi gidiyor işiniz, işinize devam edin der gibi bir faldı bu. Eğer bir beklenti içindeyseniz de bu ilerleyen önümüzdeki sene beklentileriniz karşılanabilir ama burada bir handikap var. Hayrınızı mı değil mi diye gerçekten düşünmeniz gerekiyor. Evet efendim, bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.